Hadi oğlum ekmeğimize bakalım, ne yapalım?
Ya onu diyorum ya, doğalgazı açmadım abi daha.
Ne? Oğlum, açıyor muydun sen?
Normalde Ekim, Kasım gibi
Oğlum ben dört yıl önce kapattım, kapatış o kapatış. Ne oğlum konumuz ne?
şey, acil durumlarda.
Haydi bay vur oğlum, acili vurun haydi bay.
Tamam. Ee, Bilgi Deryası'nın yepyeni bölümüne hoş geldiniz.
He. Haydi gören bakayım, hoş geldik, hoş bulduk.
Bugünkü konumuz acil durumda aranacak numaralar.
He. Evet. Aa, Nihat'ım çok güzel. Çocuklar çok güzel bir konuya girdi. Az sonra Nihat abi de anlatacağım. Ben bir giriş yapayım mı?
Lütfen.
Müsaaden olursa. Oğlum telefonunuzda başa kaydedin yani onu. Öyle değil mi Nihat abisi?
Evet.
Acil durumda aranacak şey. Benim olmazsa olmazım Hüseyin. Benim Hüseyin'i ben başa kaydederim. Hiç. Hüseyin mesela sıkıştım bir yerde, sokakta kaldım. Gece üç. Hüseyin bana bıçak çekti, bir şey oldu. Şak abi oradayım der. Abi oradayım der, geldim der abi. Abi neredesin der. Mevzuyu sormaz. Bak mevzuyu sormaz çocuklar, dedim ki Hüseyin gel. Abi e, nereye geleyim, nasıl geleyim, doğumda falan yok Hüseyin'de. Neredesin falan yok, diyor ki bana. Konum at oradayım. Oğlum diyorum belki manyak bir yere çağırıyor falan. Fark etmez abi. Sen çağırıyorsan diyor. Evet acil durumda böyle bir kişiyi telefonunuza şey yapsınlar.
Ee, evet, acil durumda Hüseyinleri aramak yerine onun yerine yüz elli beşle de arayabiliriz.
Evet.
Yani polisi.
Onu bilmiyorlar mıydı bunlar?
Ee, işte onları anlatacağız ya.
Oğlum polis polise yüz elli beş zaten onu bilirler, ararlar. yüz elli beşe basacaksınız. Ne gibi durumlarda mesela?
Ee, ne gibi durumlarda? Mesela başımıza kötü bir şey geldiği zaman, şiddete maruz kaldığımız zaman, e, yani fiziksel olabilir ya da psikolojik olabilir, bir şiddete maruz kaldığımızda polisi arayabiliriz.
Ne? Abi bir dakika, nasıl bir şiddet? Oğlum polisin işi gücü var. Her zaman polis aranmaz. Bazen polisi çözebilecek çocuklar. Vay biri beni sıkıştırdı. Dedi ki ne, ne iş görüyorsun? Sen ne iş görüyorsun? Ne iş görüyorsun falan, böyle bir atışma gibi bir şey oldu diyelim. Dur o zaman ben polisi arayayım da sen bekle falan. Oğlum o öyle bir dünya yok.
E,
Öyle bir kişiyle atıştım polis arayayım yok. Yani kendiniz başınıza çözeceksiniz.
hayır, polisi arayacağız ve e, kamu görevlisi olan polis memurları gelip buradaki anlaşmazlığı ya da su...
Oğlum gelip bir de polis döver şu anlamda yani, der ki polis, oğlum beni bunun için mi çağırdınız, benim işim gücüm var, uğraşıyorum. İki kişi it köpek kavgası kavgası edin falan. Ha bir, bir yerinize böyle hop sokla ılık ılık bir şey akıyor, polis arayın.
E,
O polis arayın o zaman ama daha ılık ılık akışma yok, bir şey yok. Bir, e, kendi kendimize bir şey yaptık, polis arayacak, olmaz çocuklar.
Evet, e, gördüğümüz bir şiddet olayını da polise bildirmemiz gerekir. Bunun dışında hırsızlık gibi e, utanç verici suçlarda da polise e, mutlaka danışmamız gerekiyor.
He. Pol, poli... Tabii tabii. Aran, aranır yüz elli beş onu bilin. Ama şöyle hırsız geldi. E, hemen vay bekle hırsız sen dedi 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 yüz elli beş polis e, komiserim falan filan olmaz. Olmaz çocuklar, hırsız geldiğinde bir kendi önlemleri olacak.
E, evet, evet, kapılarımızı kilitleyerek uyuyacağız.
Şimdi çocuklar evde uyuyorsunuz. Bu önemli ha. Tabii tabii. Ama oğlum, oğlum kilit, her kilidi patlatıyorlar.
Patlat oğlum, ben çelik kapı şey aldıydı bizim e, İsmail çelik kapı falan, onu böyle onu değişik bir teknikle çat koyana kadar patlatmışlar. İki, iki tür hırsızlık. Evde değilsiniz, geçmiş olsun oğlum. Girer çıkar her şeyi götürür salonunuza sıçar gider. Yapacak bir şey yok. Öyle oğlum.
Salonumuza niye sıçıyor?
Oğlum rahatlama yaşıyorlarmış.
Ha!
Salona sıçıyorlar. Mesela bir arkadaş hırsız girdi, her şeyini aldılar, dedi ki iyi abi salona sıçmamışlar dedi. E oğlum dedim ben de. Ama evdesiniz, ona yapacak bir şey yok. Evdesin, ona ha polis çağırıyorsun, yüz elli beş lira arıyorsun böyle.
Gelip parmak izi alıyorlar ve...
Balan! Bulamaz oğlum, bulamaz. Zaten bulamıyor yani. Her taraf şey dolu oğlum. Adamı bilse de bulamıyor. Ha, evde uyuyorsun. Çocuklar bir kere tavşan uykusu, tilki uykusu derler. Bildin mi Nihat?
Neyi?
Tilki uykusu.
Yok bilmiyorum.
Böyle uyuyorsun da hafif de kulağın kulağın açık gibisin ya. Boş adamlar, boş adam olmayanlar bilir tavşan uykusunu. Uyuyorsunuz diyelim Nihat'ım. Tıkırdı duydun. Önce bak bakayım bir, bir şey mi, hayvan mı bir şey mi falan. Ha anladın ki eve biri giriyor.
Ee, e, asla yerimizden kalkmıyoruz ve uyumaya devam ediyoruz. Ee, uyuyormuş gibi yapmaya devam ediyoruz.
Oğlum niye böyle korkak şeyler yapıyorsun, malını çaldıracaksın ya? Hayır çocuklar, hemen lan kem falan demeyeceksiniz. Bak şöyle bir yöntemler var. Allah Allah, içeriden ses geliyor falan. Ee, İsmail abi, Hüseyin abi, e, Tuna abi. Bu benim çifteli pompalı nerede ya? Bir bakalım bakayım. Sanki kalabalıkmışçasına. Bakın evde halbuki teksin, hırsız gelse ümüğüne, ümüğüne çökse işin gitti. Ama evde çokmuşsun, ben bir salona pompalıyla bakayım. Hüseyin abi sen de satır el gel bakayım gibi böyle bir şekil yaptınız. Haydi şansınız yaver, hırsız korktu kaçtı diyelim. Ama bazıları haplanıyor geliyor oğlum. Haplanıyor oğlum, haplanıyor. Diyor ki gel oğlum gel, pompalıyla gel diyor. Yani almış cüzdanını, telefonunu, gel oğlum gel diyor, gel biz de seni görem diyor. O zaman çocuklar uyuyor numarasına devam edin.
Bir diğer acil acil durum numaramız olan itfaiye, yani yüz on.
Evet. Ha. Oğlum o yüz on bir dakika. yüz elli beş polis. İtfaiye yüz on muydu oğlum?
yüz, e, yüz elli dört var, şey var, jandarma var abi.
Ambulans ama o zaten mücavir bölgede oğlum.
Evet.
Onu biz zaten başka zaman arayacağım. Sen o ayrı bir şeydi. İtfaiye oğlum yüz on muydu? yüz on muydu oğlum? Orhan.
yüz ondu değil mi hocam?
Oğlum eviniz yanarken vay yüz on muydu, yüz on bir miydi falan derken kül olur gidersiniz.
Bazı ülkelerde bütün bu sistemler tabii ki tek e, numaraya şey yapılıyor.
Evet oğlum. Amerikan filminde vay neydi o? nine one one.
Call nine one one gibi.
What the fuck, shut the phone, phone, wait the call, somebody call one one. Değil mi? Doğru mu yaptım oğlum?
E, nine one one.
Pa Neyse ne, panikliyor işte, diyor ki vay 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 adamım adamım lanet olsun adamım, biri artık şu dokuz yüz on bir arayabilir mi gibi atar yapıyorlar ha. Orada kolay, tek numara.
E, evet. Bizde de itfaiye için yüz on numara, yani burada çıkan numarayı e, çevirdiğinizde itfaiye hemen oraya geliyor.
He.
Peki itfaiyeyi
Hemen de gelemiyor oğlum. İtfaiye ne yapsın? Küçük küçük sokaklara dev gibi araçları sokmaya çalışıyor, bir şey yapıyor falan. Çocuklar bir şey yandı, ev alev al. Gene anlatak mı?
e, Evet, yani acil durumları anlatalım ki e, arkadaşlarımız bilinçlensin.
Ha. Şimdi başladık, baktın ev nasıl yanıyor? Önemli olan o. Yani geldin ev dışarıdan gördün, anam ev alev almış, vay başıma gelen mi? Evin içindeyken mi alev almış?
Ya bir önemi yok, her durumda e, şey, itfaiye aramamız gerekiyor.
Oğlum tamam itfaiyeyle çözülmüyor işte. Orada ön, yangın da yapılacaklar.
E, öncelikle evimizde yangın tüpü bulundurmalıyız.
Gir oğlum.
Yangın söndürme tüpü.
Ya oğlum herkes fakir fukaralar var. Nerede yangın tüpü, adam evine ekmek alamıyor. Evin mutfağına tüp alamıyor, yangın tüpü mü kaldı adam?
Ama abi acil durum ya.
Ya oğlum adam mutfak yemek pişirecek mutfak tüpü yok, yangın tüpü alacakmış. Onu şey ya battaniyeyle lap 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 vura vura söndürürsün.
E, evet, battaniyeyi ıslatıp ateşe müdahale etmemiz de mümkün ama işin uzmanı olmadığımız için bunu, bütün bu işlemleri itfaiye aradıktan sonra yapmalıyız.
He. Oğlum diyelim ki tamam. Vay evim yanıyor, tutuştu, perdeler tutuştu. Dur bir dakika, lik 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 gidiyorsun. Alo itfaiye, be perde tutuştu, halılara geçti. Evet adres veriyorum, bu şey vardı, bu Kurtuluş Caddesi şeyden sonra, e, Goska var, onun arka tarafı falan. Oğlum böyle mi yapacaksın?
Hayır, öyle değil. Öncelikle kendi güvenliğimizi alacağız. Biz evi terk edeceğiz. Ondan sonra haber vereceğiz ki gelip onlar e, yangına müdahale edebilsin. Eğer birazcık büyüdüyse, tabii bahsettiğiniz gibi e, perdelere, oradan da halılara sıçradıysa orada bizim kaçmamız gerekiyor artık.
Tamam. Çocuklar iyi dinleyin. Bu yangını en çok çıkaranlar kimler?
E, kimler?
Alkolikler. Anlatalım oğlum, önemli, hayır. Şöyle oğlum, bütün yangın benim bildiğim hep böyle çıkıyor şöyle. Adam diyor ki akşam diyor vay ben kırmızı kırmızı şeyimi açayım.
Neyi?
Söyleyeyim mi oğlum, Tuborg.
Hayır.
İçiyor la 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 güzel güzel. Oradan bir, bir şarkı açıyor. Vay güzel geldi diyor, eski manitayı düşünüyor. Vay diyor param da kalmadı falan, dertleniyor dertleniyor, diyor ki bir tane daha açayım, bir tane daha açayım falan derken kafaya yamuluyor. Böyle içtiğin sigarayı bilmezsin ya nereye koyduğunu alkolikken. Oğlum hani içersin onu korsun falan derken ya ben biraz kestireyim şimdi Müslüm'ü dinlerken sigaramdan da çekeyim bana. Öyle gittiyse bitti. Yani öyle uyuduğumda bitti, tam şey yapamadım. O çarşafı tutuşturur, oradan o falan. Bu der ki sonra ayılır bu. Lan yanıyor mu ne oluyor? Oğlum yanıyor mu falan. Sarhoş ya, lak düşer önce bir. Oğlum numara kaçtı falan, geçti oğlum ne numarası. İyi öğrenin çocuklar işte ne numarası. Komşular ben yanıyorum derken haydi bitti. Alkolikler dikkat, aman ha. Sınırı geçtikten sonra cigarayı dikkatli şey yapacaklar.
Bir diğer acil durum numaramız yüz on iki.
Evet.
Sağlıkla ilgili bir sorunumuz olduğunda mutlaka öncelikle aramamız gereken numara yüz on iki.
Ha. Çok önemli. Tabii. yüz on iki ambulans.
Evet.
Sağlıkçılar. Öpücükler onlara bu Covid sürecinde. Onu diyek mi oğlum, geçtim yoksa?
Evet. E, yok, önemli değil.
Önemsiz mi artık sağlıkçılar?
Hala hayır değil.
Oğlum sağlıkçılar önemli mi önemsiz mi?
Abi önemli, her zaman önemli.
Ha tamam.
Sağlıkçılar yüz on iki selamlar olsun.
Evet.
Evet çocuklar, zaten görürsünüz evde biri bir şey oldu. Mesela evde biri bayıldığında falan aramayın oğlum.
Hayır, arayın.
Hangi birini yetişecekler? Bir su serpin, kalk la bir ayağını kaldırak de. Yürü bakayım la bir bakayım. İyisin ya oğlum, iyisin iyisin. Yüzüne su vurun falan oğlum, şekerin düşmüş de bir çikolata açın verin, o geçer.
Hayır, tıbbi eğitim almadan tıbbi müdahale yapmamalıyız.
Oğlum yani bayılmış işte, şekeri düşmüş, bir şeyle çözülür o. Ama mesela boğazı kesildi, fış, bu şah damardan fış diye böyle kan akıyor diyelim. Şah arayın oğlum.
Abi niye boğazımız kesilsin?
Şah... Olur oğlum olur. Her şey var dünyada. Arkadaşlar şakalaşırken falan boğazım kesildi. Diye suratına suratına böyle kan akarsa o zaman arayın ha. O zaman yüz on iki çöz, o da çözemez gerçi. En azından oğlum sizi bir poşet torbasına koyarlar bir şey.
Acil durumlarda evet arkadaşlarımızla keskin aletlerle şakalaşmamalıyız.
Ya oğlum aman ha aman ha. Vay el bakayım bakayım derken vallahi öyle oğlum, bir öldüydü öyle, çok ölen var öyle. Ve sokakta gördünüz mesela, sokakta bir, bir yaralanma gördünüz.
Evet, sokakta yardıma muhtaç olan birini gördünüz.
Ayrıntısı.
Hemen yüz on ikiyi arayarak tıbbi müdahalede bulunmasını isteyebiliriz.
Oğlum insanı gördüm ya. Hmm, sokakta yatıyorsun yüz on iki diyeceğine gel la de çorba içtim oğlum. Gel, gel la ben sana bir çorba içireyim de bir çorbasını içir. Efendim üstü gel la sana bir montalak da böyle şeyler de yapın çocuk da hemen yüz on iki aramayın.
Ama öyle bir muhtaçlık değil abi. Atıyorum işte bir sara krizi geçiyor.
Ha! Adam ağzından köpük geliyor, sara kırıcı. Soğanı dayayacaksın. Hemen cebinize soğan taşıyın. Bir, cebinize bir soğan koyun oğlum. Otobüste otobüste bayılan ayran olur. Soğanı böyle koklattın mıydı o bir kendine gelir. Ağzındaki köpüğü siler falan evine varır yani. Her şey için yüz on iki aramayın.
E, evet, bir diğer acil durum numaramız e, eğer şehir dışındaysak yüz elli dört, yani jandarma.
Ha. En, en sevdiğim, en sevdiğim oğlum. yüz ellidir. Mücavir bölge derler.
Evet, doğru.
O belli bir kilometre sınırı var. Onu geçti miydi polis aradı, polis der ki neresi? Oğlum oraya jandarma bakıyor, biz bakmıyoruz dersin. Aa dersin, ararsın. Oğlum jandarma farklı. Jandarma başka. Aa aman ha. Anladı oğlum niye jandarma farklı?
Çünkü e, ulaşımın zor olduğu yerlerde e, daha rahat...
Oğlum öyle değil. Şimdi polise ararlar. Ay bıçaklanma oldu, bilmem ne oldu. E, komşu şunu dövüyordu, bilmem neydi gider. Oğlum jandarma aradı mıydı? Aşiretler birbirine giriyor oğlum öyle şeyler.
Abi.
Köy köy köyü kırıyor, jandarma ona geliyor. Jandarma işi kolay değil. Ya jandarma aradın da oğlum öyle, vay ben ormanda öyle oldum diye ormanda yedi tane ceset buldum diyorsun, jandarmayı arıyorsun. Çocuklar ama jandarma işine düşme. Yani jandarma geliyorsa müebbetten başlar gibi kafamda öyle bir şey oluşmuş.
<laughs> Neler diyorsun? Başka acil numaralar var mı aramamız gereken?
Var oğlum var, şey var. Ee, su, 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 acil su hattı.
Ne?
Acil su idaresi. Akşam fin fin yapmışsın. Sabah da acil önemli bir işin var. Baktın su yok. Ne yapacaksın oğlum öyle şey şey mi gideceksin işine?
Ney ney?
Arayacaksın. Oğlum ne zaman su geliyor diyeceksin. O da şey yapar. Liv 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 liv. Liv liv liv.
Liv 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 amına koyayım falan deyip kapatırsın böyle. Ondan hiçbir şey olmaz oğlum. Boş aramayın, numarasını yazak oraya. Sıfır sıfır kaç neyse ne.
Ee,
Hayatta oradan bir çözüm olmuyor. Liv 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 dinlemek istiyorsanız su idaresini arayabilirsiniz.
Bunun dışında gündelik hayatımızın akışında da rastlayabileceğimiz aksaklıklar e, sebebiyle bir takım işte elektrik, e, su ve özellikle doğalgaz arızaları için e, birkaç numara var.
He. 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 Oğlum. Doğalgaz arıza numarasını versen ne olur? Al yazalım doğal. Oğlum kimse açmıyor, doğalgaz bitti. Adam arızalandığının dört yıldır haberi yok. Arızalanmış doğalgaz diyor ki doğalgazım var da açmayayım ki diyor. Açamaz oğlum, açamaz. Açsak o, ocağın incir ağacı dikilir doğalgaz. Çift giyin oğlum.
Evet, battaniye ve e, soba, soba öneriyoruz.
Sobada oğlum odun kömür de şey oldu. Battaniye.
Masal saati diyelim mi artık?
Öyle mi diyelim?
Evet tabii.
Haydi görem o zaman. Leng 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 masal saati.
Ding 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 ding.
Şey, şey anlatayım bu.
Heh.
Y- yanmış çocuk.
Hayır, niye öyle bir şey?
Ama oğlum böyle, çocuk evde oyun oynuyor ama çok güzel, sonra eğlenceli.
Nasıl yanmış?
Sonra diri diri yanıyor.
Abi ben üç küçük domuzcuk düşünmüştüm hocam ama bence bu ibretlik daha iyi.
Tamam oğlum, tamam tamam. Fark etmez.
Hayır, hayır, yanan, hayır, yananı anlat abi.
Hikaye... Yok oğlum.
Yok, olur mu öyle şey? İbret alsınlar, benimkinde ibretlik bir durum yok.
Tamam, domuzları da yakarız ya, sıkıntı yok.
Hocam sen ne diyorsun ya?
Üç, üç yanan domuz. Haydi üç yanan domuz.
Üç küçük domuzcuk. Evet, e, evet.
Na, nasıl yanıyor bunlar?
Bir varmış, bir yokmuş.
Bir yokmuş.
Üç küçük domuzcuk kardeş ormanın derinliklerinde birlikte yaşıyorlarmış.
Ha. Ha. Güzel. Ana babası nerede?
Bunları e, anne babalarını onlar daha küçükken kaybetmişler.
Ha yetim, öksüz.
E,
Yetim domuzcuklar. Adı batasıca derler bazı yerlerde Anadolu'da.
adı niye Batası Çalış?
Bilmiyorum işte, saçmalık.
Evet, e, evet ve bunlara karşı bir kurt varmış.
Evet. Vay, ünlü kurdumuz geldi. Özleyenlere geldi. Bu kurt kız yiyor, babaanne yiyor, bulamadı domuz yiyor, domuzcuk yiyor. Manyak kurt geldi masalımıza. Hadi bakalım çocuklar. E, eğlenceli hale getiriyorum, evet.
Evet, e, evet, e, <laughs> değil, e, üç küçük domuzcuk.
Yetim domuzlar.
E, neyse, e, bu kurttan saklanmak için bu üç...
Evet. Oğlum ne yapsın? Ben bak yeni duyuyorum. Benim diri diri yanan çocuk daha güzel, e, şenlikliydi. Bunu acıklı oğlum bu.
A...
Üç küçük domuzcuk yetim kalmış evde. Peşlerinde canavar bir o çocuğu bir kurt var falan.
Abi ben böyle anlatmıyordum.
Vallahi manyak. Devam et oğlum, merak ettim evet.
E, evet, e, domuzlardan, e, domuzlar kurttan korunmak için ev yapmaya karar vermişler.
Dinle yap, evet. He. Ne yapacak? Oğlum.
Bir domuz samanlardan ev yapmaya karar vermiş.
Bir dakika bir dakika.
Efendim abi.
Bu, bu hangi domuz? Küçük olan mı?
Evet, en küçük olan.
En kafasız olan mı?
E, evet, küçük domuzcuk.
Lan oğlum! Samandan ev sinirlendirme beni ya. Oğlum kurt yemese seni gelir efendime söyleyeyim maymun yer bir şey yer yani samandan evde ne olacak? Olmadı kendi kendine yanar gidersin, gelir inek yer seni.
<laughs>
İnek yer oğlum, kurda kalmaz o işler. Saçma sapan bir şey, kafasız ölsün gitsin evet.
E, evet, ikinci domuzcuğumuz kendisine kerpiçten bir ev yapmış.
Ne bu, hangi köyde geçiyor bu?
Ha?
Hangi Çorum'un köyünde mi yaşıyor kerpiçten ev yaptırmış diyor ne? O akılsız adam çamuru sıvayıp koymuş. Ee dinleyin bakayım ne oluyor?
Ee, evet, üçüncü domuzsa tuğladan ve betondan sağlam bir ev yapmış.
He. Aa. Ya bu.
E, e, evet.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Bunlar ormanda değil miydi oğlum?
Evet abi.
Oğlum bu yutongu mutongu nereden buluyor betonu metonu?
İşte masal abi, işte tuğla yani. Tuğla bulmuş, tuğladan yapıyor.
Oğlum ormanda ne var? Tuğla diye bir tuğla ağacım var, tuğla bölgesi var. Nasıl bulmuş oğlum?
Abi bilmiyorum, hikayedeki şey bu yani.
Oğlum bu öbür, öbür çocuklar tamam, öbür yetimler hadi saman maman çamuru bulamışlar, orman uyuyor da bu betonu bir çakallık var ha. Üçüncü domuz sende. Ne devam et oğlum?
Ee, evet ve kurt gelmiş demiş ki birinci domuza, üfleyeceğim püfleyeceğim senin evini yıkacağım demiş samandan ev için.
He.
Kurt üflemiş ve samandan ev dağılmış.
He.
Sonra ikinci domuzcuğa gitmiş, kerpiç evine bakmış, demiş ki ben üfleyeceğim püfleyeceğim senin bu kerpiç evini yıkacağım demiş.
He.
Ve o evi de yıkmış. Sonra üç...
Daha üçüncü eve gelmiş, beton yıkılmamış. Bu mu hikaye?
Evet.
Oğlum kardeşlik önemli. Bu şerefsiz abi domuzcuğa diyorum. Şerefsiz abi domuzcuk. Şerefsiz yetim, sen burada abisin. Kardeşlerini üfleyeceğim, püfleyeceğim, püfleyeceğim. Sapın biri gelip yiyor. Sen orada yutong mutok nereden bulduysan artık orada belirsiz. Evin içinde oturuyorsun ve mutlusun mu? Kardeşlerini yedi, kurtlar yedi, paramparça etti.
E, hayır, kaçmış küçük kar...
Orada çocuk kardeşlerine niye bakmıyorsun? Kardeşlik önemli. Oğlum herkes gider, kardeşin kalır. Oğlum bu otoban içindeki mi acaba?
Nasıl?
Köprüye mi giriyor oğlum? Köprü.
Hayır, ne köprüsü abi, ev yapıyor.
Oğlum geçiş garantili misin sen? Geçiş garantili misin domuzcuk? Kardeşlerin ölmüş, sen geçiş garantisi mi aldın? Oğlum kafamı attırdılar benim.
E, evet, ne öğrendik bu masaldan?
Şerefsizliğin bir boyutu var oğlum, onun da var. Her şerefsiz aynı değil oğlum. İyi dinleyecek o, bu masalda ibret vardı. Her şerefsiz aynı değil. Kimileri öyle bir şerefsiz ki yani yani dersin ki vay şerefsiz, bunun üstü olur mu? Var oğlum böyle kardeşlerini yediren şerefsiz domuzcuklar da var. Sakın. Şerefiniz düşük olmasın çocuklar. Şe- şere- şerefi düşük derler arkanızdan demesinler.
E, evet, haftaya görüşmek üzere.
Dur oğlum, eksik olduysa yan, yanmış çocuğu anlatayım.
Hayır, yanlış çocuğa girmeyelim.
Eğlenceli oğlum, başta çok eğlenceli başlıyor da sonu çok feci.